Ananasımızı ikiye böldükten sonra birinci yarımızı tekrar ortadan ikiye bölüyoruz. Bu kısım meyve tarafı olacak. Tabak olan tarafını diğer yarıda yapacağız. Evet. Şimdi bunlar bizim meyveliklerimizi kenara koyuyoruz. Bakın şimdi. Bunu buradan kapağını düz olarak çıkartıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Ancak şimdi burasını öyle yapacağız ki aldıktan sonra burasının tabak gibi kalması gerekiyor. İlk baş içerisini karpuz gibi çıkarır gibi böyle gördüğünüz gibi çıkartıyoruz.